Beş mi şu an?
Beş. Kaldı iki. Aşkım. Şu tarafa atmıyorsun aşkım. Şunu atabiliyor musun? Şu arada.
Atabilirim. Bardağa dokunma. Bardağa dokunma.
Evet ya.
Her tarafı. Ha Alper. Ramazan'da bağırın ya. Ramazan'ın sesi çıkmadı bugün ya. Aradan hadi aşkım. Aradan.
Hemen de.
Çok güzel aşkım, çok güzel.
Önümü açtım. Önümü açtım tamam.
Şu araya vuruyorsun.
Önümü açtım.
Evet, çok güzel. Biraz stresli misin acaba?
Nasıl?
Var mı stresi?
Stres evet biraz. Ya biraz rahatladım ama.
Yani yapamasa bizi değil de onları eleme ihtimali daha yüksek sanki.
Şu an bir şey olmaz.
Hasan Hüseyin.
Şunu beş bardak. Evet, evet.
Oradakiler düşmezse inşallah.
Aşkım ne yapıyorsun biliyor musun? Şunun ortasından değil, şu kenardan vurabiliyor musun? Şu kenardan vurursan bu girebilir, bu da buraya girebilir. Şu... Hadi aşkım, hadi. Seni seviyorum, hadi.
Diğer çikolatanın peşine gitti şu anda.
Ya,
He?
Ağzındaki çikolata bitmedi ama da başka çikolata arıyor.
çok hızlı yaptın.
Ne oldu oğlum, yedin mi?
Ben
Aşkım.
Yedin mi? Bitti mi?
konuşuyorlar.
Bitti mi?
Hala
Portakal yiyecek mi portakal?
Güzel miydi amca çikolata?
sakin ol biraz.
Çikolata güzel, bir de portakal yiyecek mi? Al ye.
Karnısını oluyor, karnısına.
Portakal yiyecek mi?
Çok güzel.
Yiyecek mi portakal da?
Çok güzel.
Yiyecek mi portakal? Portakal yiyecek mi?
Son bir, son bir bardak.
He?
Son bir bardak.
Portakal yiyecek mi?
Hasan Hüseyin.
Şuna çok yavaşsın. Hadi. Aşkım sakin ol.
Soyayım mı bunu? Soyayım, yiyecek mi?
Gerçekten son şansın.
Yiyecek mi? Soyayım, yiyecek mi?
Böyle olmasaydı.
Soyayım, yiyecek mi? Ye böyle ye, böyle al ye. <laughs>
Önüne geçersen gidersin. Anladın mı? Şuna, şuna. Şuna atıyorsun. Hadi aşkım.
Yeter oğlum, yeme ya, yeter ya. Nasıl ettireceğim beni ya?
Çok korkuyor.
Ne oldu amca?
Allah kaç, Allah kaç, söyle Allah kaç.
<laughs>
Ya.